Çocuk odasını temizliyordu. O anda duvarda küçük bir delik fark etti. Merakla deliğin diğer tarafına baktığında yan dairede kimsenin değil, katı kadın patronunun yaşadığını gördü. Tam o sırada kadın patron kıyafetlerini değiştirecekti ve çocuk bu manzarayı dikkatle izliyordu. Aniden elektrikler kesildi. Çocuk sinirle ses çıkardı. Dışarıdan biri bağırdı. "Affedersiniz, sigorta attı. Şu an tamir ediliyor. Yedek güç devreye alındı, birazdan herkesin evine elektrik gelecek." Kısa süre sonra elektrikçiler gelip odada biri var mı diye sordular. Çocuk korkudan nefesini tutarak sessiz kaldı. Cevap gelmeyince kadın patron rahatlayıp evine geri döndü. Çocuk banyoya koştu, yüzünü yıkadı ve yakalanıp yakalanmadığını düşünmeye başladı. Ertesi gün ofiste kadın patron çok öfkeliydi. Çocuğu fena halde azarladı ve sert bir dille tehdit etti. "Eğer projen ay sonuna kadar bitmezse işten atılırsın." Çocuk bu sözlere çok sinirlendi ve kadın patrona bir ders vermeye karar verdi. Eve dönünce gizlice onun videosunu çekmeyi planladı. Fakat o anda şok edici bir gerçek öğrendi. Kadın patron gece şirketin başkanıyla gizli bir toplantı yapıyordu. Çocuk düşündü. Eğer bu video doğru şekilde kullanılırsa patronu şantajla köşeye sıkıştırabilirdi. Ama yakalanırsa başı derde girebilirdi. Bu yüzden sahte bir kimlik oluşturarak videoyu anonim şekilde kadın patrona gönderdi. Videoyu izleyen kadın patronun alnı terlemeye başladı. Panikle evinin duvarlarını kontrol etmeye koyuldu. Günlerce uğraştıktan sonra duvardaki o küçük gizli deliği buldu. Çocuğun baktığı delik.